Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Ukraynaca dersinde birlikteyiz. Bu derste fiil çekimlerini göreceğiz. Şimdiki geniş zamanda daha doğrusu başlayacağız. Ukraynaca'da şimdiki geniş zaman fiil çekimlerini her fiil için aynı yapmayacağız. Gruplara ayıracağız fiilleri. Bu derste de birinci tip fiil çekimleriyle başlayacağız. Şimdiki geniş zamanda şahıslarımıza göre değişik çekimlerimiz olacak. Bu birinci tipe giren fiiller içinde şahıslarımıza göre sesli ve sessiz çekimi diye iki çekimimiz var gördüğünüz üzere. Bu şu demek, Türkçe'de biz fiillerimizi makmek mastar ekiyle bitiririz. Makmek mastar eki alır fiillerimiz. Mesela almak, gelmek, gitmek gibi makmek ekiyle biter mastar hali. Ukraynaca'da da bunun karşılığı tıy gibi düşünebiliriz. Bu tıyı attıktan sonra genellikle bu ekleri getiriyoruz. Tıyı attıktan sonra sonda sesli kalıyorsa sesli çekimi, sessiz kalıyorsa da sessiz çekimini kullanıyoruz diye düşünebiliriz. Az sonra tekrar zaten kuralı özet geçeceğim. Şimdi sesli çekimine bakalım. U, yeş, ye, yemo, yete, yut gibi ekler alıyor sesli çekimi. Ben sonra bir siz onlara göre. Sessiz çekimine, yani t'yi attıktan sonra sessiz harf kalıyorsa sonunda fiilin neler alıyormuş? U, eş, e, emo, ete, ut. U'lar U'ya dönüştü, Y'ler E'ye dönüştü. Sesli sessiz çekim arasındaki fark bu diyebiliriz. Şimdi kuralımızı bir daha tekrar edelim. Sondaki t atılır. Ek bir kural var. Vatı şeklinde bitiyorsa fiil vatı atılır. Yani bu va'yı da atacağız. Ve zaman eklerimizi ekliyoruz. Az önce gördüğümüz gibi. Şimdi örneklere bakalım. Bilmek kelimesi znati t ile bitmiş. Vatı ile bitmediği için başka bir şey atmaya gerek yok. Znati biliyorum diyelim. Yaznayu yu getirdik. Biliyorsun. Tznayeş o biliyor diyelim. Vin ya da vona kişiye göre değişir. Znaye biliyoruz. Мы знаємо biliyorsunuz. Вы знаете biliyorlar. Voni znayut. Ne yaptık? T'yi attık. Zna kaldı. Bilmek fiilinde. Zna'ya eklerimizi getirdik. U, yeş, ye, yemo, yete, yut şeklinde eklerimiz geldi. Satın almak fiiline bakalım. Kupuvati. Burada vatı ile bitmiş gördüğünüz üzere. Vatı ile biten fiillerde ne yapıyorduk? Va'yı da atıyorduk, t'yi de atıyorduk, vatı'yı atıyorduk yani. Kupu kaldı elimde. Kupuya gerekli eklerimi ekliyorum. Alıyorum derken ya kupuyu alıyorsun. Tı kupuyeş alıyor. Vin ya da vona kupuye alıyoruz. Mı kupuyemo alıyorsunuz. Vı kupuyete alıyorlar. Voni kupuyut şeklinde yumuşatma işaretimizi de unutmayalım sonunda.
Şimdi kökte sesli harf durumlarına bakalım. Yazmak, pisati, t'yı atarsak A kalıyor sonunda, sesli çekimine girecek o yüzden. Bunda şöyle bir istisnalar olabiliyor sesli harf çekimlerinde birinci grupta. Kökteki sessiz bir harf değişime uğrayabiliyor. Biraz o yüzden istisnası olabilen bir çekim. Mesela t'yı atınca pisa kalıyor ya elimde. Buradaki S sesini veren harfi Ş sesini veren harf ile değiştiriyoruz. Yazıyorum derken ya pişu oluyor. Pisu olmuyor, pişu oluyor. Pişu. Yazıyorsun derken de tı pişeş. Yazıyor. Vin ya da vona pişe. Yazıyoruz. Мы пишемо. Yazıyorsunuz. Vi pişete. Yazıyorlar. Voni pişut şeklinde bir dönüşüme uğramış oluyor. Evet, bu ders bu kadardı arkadaşlar. Kısa bir özet yapmak istedim. Geniş zaman birinci tip çekimlere. Umarım faydalı olmuştur video. Herkese iyi çalışmalar.